İçinde çiçek oluyor. Bir, bir metre civarında bir, bir
Yok, safran şurada. Safran
Ee, safran gerçekten şöyle çok özel bir bitki. Antik çağlardan bu yana e, tarımı yapılan, değişik amaçlarla kullanılan kadim bir bitki. Ee, biz safranın yine aynı bitki ismiyle isimlendirilen çiçeklerinin dişi çiçeklerinden faydalanıyoruz. Bu kapsamda da bugün inşallah burada hasadı gerçekleştireceğiz. Teknik olarak tabii ihtiyaç duyulursa konuyla ilgili de bizler sizlere e, özel olarak ayrı olarak da bilgilendirme yaparız konuyla ilgili.
Bu ürün çeşitliliğinin, ama altını çizerek söylüyorum, özellikle yerli tohumların, atalık tohumlarının öne çıkarılması bizim için de çok kıymetli çalışmalar. Bu bağlamda biz de Edirne Belediyesi olarak kurduğumuz Cumhuriyet Çiftliği ile Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün bilgisinden, deneyiminden, tecrübelerinden, e, insan gücünden yararlanıyoruz.
Planladık. Aldığımız faydalandığımız erkek organ. Bunları reçel olarak da değerlendirdiklerini ifade ediyorlar. Ama asıl şey
Burada denemeleri yapılacak. İnşallah bununla ilgili bu projeyle tabii biz de e, bu ürünlerle alakalı, tıbbi aromatik bitkilerle alakalı e, ekipmanlar alacağız. Ekim makineleri, biçim makineleri ve distilasyon üniteleri e, alıp bunları e, kurup Ziraat Odası olarak biz de bunların işletmesini yapacağız. İnşallah bu görsel bahçe burada yani tıbbi aromatik bitkiler üzerine bayağı bir çeşit oluştu. Bölgemize hangi çeşitler uygun onları görüp e, önümüzdeki yıllarda da e, bunların üretimine devam edecek inşallah üreticilerimiz.
Yani bizim evet alanımız için çok önemli bir bitki. Hem de yani zor bulunan, Türkiye'de bulunan bir bitki. Şu an hasada katıldığım için mutluyum. Zor bulunan bir bitki aslında yani. Özellikle Türkiye'de Safranbolu'da var. Bu taraflarda da çok nadir bulunduğu için de çok fiyatı da yüksek bir bitki.
Hocamız çok güzel bir etkinlik düzenlemiş. Bizim de zaten alanımız eczacılık olduğu için safrandan bazı e, kozmetik ürünler yapılıyor. Bunun hakkında biraz bilgim var. Bu şekilde.
Bununla ilgili araştırmalarımız var tabii ki. Şu an ikinci sınıfız ve daha da ilerleyen zamanlarda bununla ilgili daha derin bilgilere de ulaşacağız. Aynı zamanda eczacılığın farklı alanları da var bitkiyle ilgilenen, daha da bunun derinine ilgilenen. Aromaterapi alanında da özellikle kullanıldığı için biz de biraz daha ileriki seviyelerde daha da iyi bilgi sahibi olacağız. Şimdiden araştırmak için de çok mutluyuz. Burada olduğumuz için de çok heyecanlıyız.